Bu sunucuya katıldığımdan beri herkesin umursadığı tek bir şey var.
Kanka Ender Effect.
Ya abi şu Ender Effect.
Abi Ender Effect.
Bence Ender Effect kötü.
Abi bu Ender Effect'i almam lazım.
Tabi umursamakta da haksız değiller. Çünkü bu efekt 13 efekt arasından en güçlüsü. Eğer ki efekt diye bahsettiğim şeyin ne olduğunu bilmiyorsanız size güçlü özellikler kazandıran özel iksirler diyebiliriz. Ama işin zor kısmı şu. Ender efekt üretmek için sunucuda sadece bir tane bulunan ejderha yumurtasına da ihtiyacımız var. Ve sunucudaki end portalı belirli bir günde açıldığı için bu da herkes endde birbirini öldürürken yumurtayı almaya çalışmak demek. O iş ne kadar kulağa imkansız gibi gelse de bir yerden başlamak lazım. Sunucuda açıldıktan kısa bir süre sonra işimizi kolaylaştırması için sunucudaki tek mace'i ele geçirmeye çalışarak başladık.
SMX şeye gel. Eksi 479'a 257.
479 dedin ama eksi.
Tamam dümdüz git ya. Dümdüz gel.
Geldim.
SMX bekleyeceğiz zorunlu olarak.
479 250'deyim.
Aa, dümdüz aşağı kaz.
İç iç.
Şuradayım, tamam kazıyorum
Kero gel
Dümdüz aşağı kaz.
buradan aşağı. Şimdilik yapalım, sonra da Harbi misin?
Çıktı! Çıktı! Çıktı aldım. <laughs> Evet, evet. <laughs>
Ciddi mi? Craftla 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 craftla.
Evet, evet aldım, aldım.
Craftladın mı?
Evet, evet, evet.
Göster.
Elimde, elimde.
Biz chat'te yazdı, chat'te yazdı.
Mace'i biraz heyecanlı bir şekilde elde ettikten sonra biraz maden yaptık ve zırhlarımıza birkaç büyü bastık. Ardından köylülere takas yapabilmek için bir köy aramaya karar verdik. Ama bu köyde tek bizim olmadığımızı anlamamız çok uzun sürmedi.
Bak gel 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 burada burada burada. Ama MS atamam ki oradan.
Dur dur, North gelsin. North uzakta, North uzakta, North uzakta.
MS atamam oradan.
Geliyorum, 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 geliyorum.
No, buradan MS atamayacağız. Adamlar düz kazıyorlar böyle, anladın mı? Kanka şey bayağı aşağıya kazmışlar. Adamların kafasına atlamayı deneyeyim mi?
Hayır.
Riske atayım mı?
La o
Hayır.
Bak gel.
Tek yerse ölürüz.
öyle bir risk at.
Gelin be.
Aa, gördüm, gördüm adamları gördüm.
Köylüyü öldürüyorum. Ben de gördüm.
Nerede?
Kanka ileride kazıyorlar.
Dur biz bir deneyelim.
Bayağı aşağıda olsun falan yani.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler.
Bir şey ölürüz bu arada enişleyip.
Hangisi? Sen aşağıya inelim mi?
İnek inek.
Bekle sen inme, biz en önden inelim. Bekle, kuvveti bastım.
Tamam.
Bir tane de enişi demem.
Çok erken yapmadım mı?
Nerede adamlar?
İlerideler, ilerideler.
İleride, ileride aşağıdalar, ileride aşağıdalar.
Çok erken yapmışlar bu arada.
Sen arkadan gel, daha çok arkadan gel.
Önden.
En önden gelme.
Tamam tamam.
Çok laglanıyor şu an ama olsun.
Aşağıda, aşağıda.
İçtim ben sıkıntısını.
Dur suyu akıt.
Almasaydın keşke suyu. Nasıl çıkacağız yukarı?
Dur dur aldım geri oğlum suyu.
Gördüler.
SMX aşağı düşüyor. SMX, SMX.
Dur dur gel savaşacağım. Geliyorsun değil mi arkamdan?
Savaşacağız zaten.
Geliyoruz geliyoruz, ben de geliyorum.
Arkandayım oğlum, yanındayım direkt.
Şey shift.
Bu eller spam'a atıyor adam.
Nerede oğlum adamlar?
Burada burada yakaladım yakaladım.
Nereden girdin oraya? Ha gördüm.
Mağaradan girdim.
İkisi de burada. Fightlıyorum ikisini.
Tamam çık biraz.
Diken basmış, dikenler basmış, dikenler basmış.
Geldim geldim.
Oğlum dikenler yasak değil mi? Şuraya bir su koy.
Çapan var. Bunun için çapan var. Çapa çapa çapa.
Geri kaçıyor, diğeri geri kaçıyor.
Hayır! Nord kaç! Nord dikkat et! Kova attım. Yanlışlıkla sana vurdum. Yanlışlıkla sana vurdum. Yanlışlıkla sana vurdum.
Oğlum canım sadece eksik kalbimi götür.
Öldürdüm bir tanesini, öldürdüm bir tanesi. Bir tanesi öldü.
Öldürdüm ben de. Öldürdüm. GG. GG.
Bu ölümlerin ardından kasılmak için kendimize minik bir base inşa ettik. Büyü bastık ve altın elma yapabilmek için altın pişirdik. Sunucu belirli bir süre barışçıl ilerledikten sonra sunucuda bir oyuncu bize sunucunun başında öldürdüğümüz insanların takım arkadaşı olduğunu ve onların intikamını alabilmek için benimle birebir kapışmak istediğini söyleyince en savaşından önce ne kadar çok insanı zayıflatabilirsek o kadar iyi olur diye düşünerek bu teklifi kabul ettim.
Ya elim ayağım tutmuyor. Speed 2 hak.
Yardım lazım mı?
Yok be.
Gap'in onu çektiler. Evet yani. Niye tek gibi taşıyor?
İlk defa sunucuda lagsız bir fight oluyor şu an. Ya öyle bir bekliyor ki.
Ne oluyor lan?
Kuvvetim de açık şu an. Aa şey kuvvet potum yokmuş. Abi enişliyor yine lavuk ya.
Tamam git heal lan bence.
Yo ben heal'lıyım.
Yok direkt böyle direkt geleceğim. Sürekli basıyorum geleceğim.
Bekle yok yok. Yani. Arkadaşın çağırmıyorsa bir bok bilmiyorum bu. Yakala şunu bırakma.
Bot yapıyorum, bot yapıyorum. Bot craftladım. Ben keşke başından beri de alsaydım ya.
Değil mi?
Şuraya mı git?
Madene kazıyor, madene kazıyor burada.
Kaçmak yok abi ya. Ben de aldım ya. Sorun yok. Hatta ondan daha öndeyim ben. Yine verdi. Ona vermedi, ona vermedi, ona vermedi. Vermiş.
Nereye gittiniz kanka?
Lan nasıl o kadar aldı onu? Çok kaçtı ya. Bana gitti şu an.
Değil mi?
Evet, yok şu an.
Onu ne kadar elimizden kaçırsak da önceden eşya karşılığında anlaştığımız bir oyuncu bize onun base'inin koordinatlarını sattı.
Kalkanı var.
Ve biz de savaştan sonra azalmış eşyalarını geri tazelemek için base'ine geleceğini bildiğimizden base'ine gidip orada beklemeye karar verdik.
Atladı, çek çek çek.
<laughs>
Kişi.
Al al lootları al, lootları al, lootları al.
Bu garip ama başarılı tuzağın ardından End'in açılacağı güne kadar hiçbir şey olmadı. Önceden savaş için hazırlıklarımızı yaptık ve End'e girdik.
Alo neredesiniz ha?
Başladık başladık.
Oğlum bende kalkan yok. Ana. Ben Selim abi.
Abi yedek.
Ne vurdum?
Ben niye bir uçuyorum?
North ölme ölme, North ölme.
İyiyim iyiyim.
Aldım aldım, Eliop aldım. Eliop aldım.
Helal loot'unu al, loot'unu al. Ne oluyor ya?
Abi dikkatli olun, dikkatli olun.
Abi bunların eksiği var.
Drainledim, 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 drainledim. Aldım. Ne drainledim?
Adam hasar mı yemiyor?
Oğlum bu ne, adam kaç tane enişte yedi? Oğlum bunlarda ne kadar çok enişte var kanka.
Aha yine yok ya.
Ya bu ne ya?
Kanka 3v1 yiyorum.
Enderman'ler.
Helal.
Öldürdüm. Ölmedi lan. Öldü.
Öldü.
2v1 yiyorum kırmızı. 3v1 yiyorum kırmızılardan.
Helal kanka.
Kan dikkat.
Kuleye gelin, kuleye gelin. Çok damage yedim ya. Ha gelmek lazım. Abi
Şeyi bu Monster Shinobi bu. Monster Shinobi. Kalkandan tanıdım. Aa aynı kalkan almışsınız yani.
Turtle bastı şu. Turtle bastı bu.
Zayıflık basma ona, zayıflık bas.
drainledim.
Abi vuruyordum.
Koko koko vur.
Kaçma gel gel.
Geldim geldim.
At at at. Dur tek bastım tek bastım. Düşme aşağı sakın düşme aşağı.
Doktor ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düzeltmeye çalışıyorum.
Kır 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 kır.
Lan doktor parot patlamış. Oğlum doktor konuşmuyor. Oğlum doktor poplamış.
Oğlum kobebe soktu beni, kobebe.
Kır. Toplam toplam. Topladım.
Toplama toplama toplama.
Öldüm. Ölüyorum ölüyorum.
Tamam kurtardım.
Nasıl öldün?
Kurtardım.
Attım. Kurtardım.
Ejderhanın şeyi çok vurdu. Ejderhanın şeyi çok vurdu.
Ben bu VT'de target alıyorum.
Hem VT vurdu hem ejderhanın şeyi vurdu aynı anda.
Kanka ben yukarıdan birisini atlayacağım, bekleyin.
Kalbim.
Lan aşağı düştüm.
Nasıl?
Sen ciddi misin?
Misin?
Aşağı düştüm.
Öldün mü?
O ne demek lan? Bilmiyorum ama aşağı. Topladım topladım topladım.
Neredesin?
Ölüyor.
Geliyorum. Geldim ben de.
Çok iyi. Topladım topladım.
Abi. Nasıl biri öldü? Gel be abi gel gel.
Barat'a dal.
Öldürdüm. Oy.
Helal. İyiydi.
Tek kim kaldı?
Ay. Nerede? Öldü, ölecek ölecek.
Ya Enderman amına koyayım.
Attım direğini, attım direğini, hadi hadi hadi.
Enderman amına. Öldürün.
Atamadım.
Karşıda karşıda, şurada bak, karşıda.
Ha gördüm gördüm gördüm. Karşıda harbiden.
Bir şey yapmış olabilirler mi?
Kazıyor aşağı kazıyor, aşağı kazıyor, aşağı kazıyor.
İntihar bombacısıyım abi. <laughs>
<laughs> Dok hayır ya.
Ne yaptın lan?
Aynada mı düşündün? Aynada mı düşündün?
Evet
<laughs>
Abi Allah seni kahretmesin.
bilerek altımı kazdım.
Allah.
Bilerek altımı kazdım, bir şey yapamadı. <laughs>
Oha.
Abo.
İyi vurdu ha. Ama o arabada yani ben de atsaydım.
Aha öldü.
Ben başarımı alacağım. Başarımı alacağım.
Hop şuradan meşaleyi alalım.
Dur. İp varmış envanterimde. Eyvallah.
Ay.
Ben senden daha erken girdim.
Tamam versene. Alacağım başarımı ya. Evet evet.
Lan. Aha bulduk. Vallahi bulduk. Ulan inşallah gemisi vardı lan. Şu ne lan? Gemi mi o? Yok. Gemisi değil. Gemisi nerede? Oğlum gemin yok mu lan? Yapma. Gemin yok mu lan senin? Aha buldum. Gemi değil mi o? Yüklenmedi. Aynen gemisi var. Oğlum bloğum bitti lan. Bekle. Tık. Ben bunu niye kıramıyorum lan? Dur şöyle gel lan. Heh, gel tamam. Oğlum var ya aşağı düşecek diye çok korktum. Of Allah'a şükür ya. Gel gebersen. Heh. Ne atacağım? Şunu koy. Tamam. Şunu nasıl yapıyorduk? Şunu da bir izleyeyim. Heh burada. Oh. Abi. Sonunda ya. İşte bu. Lan hayır.